Multitech Teknoloji yeni bir cihaz tanıtım videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle yarı otomatik lehimleme makinemiz MT-LHM01 kodlu ürünümüzü tanıyacağız. Bu ürünümüz beraberinde bir adet hava hortumu, ayak pedalı, güç kablosu, alyan takımı, yedek havya uçları ve bir adet açık ağız anahtarla beraber gelmektedir. Bu cihazımızın çalışması için 4 ila 6 bar arası basınçlı hava ve 220 volt elektrik yeterlidir. Gerekli olan lehimleme kalıplarını ise bize gönderdiğiniz numuneler doğrultusunda altta bulunan havyanın ucuna gelecek şekilde yaparak cihazımızı size gönderip kullanımınıza sunacağız. Cihazımızın kullanımına gelecek olursak arka tarafında bulunan güç switch'ini açıyoruz öncelikle. Daha sonra cihazımız size İngilizce menüyle gelecektir. Şuradan İngilizceyi seçiyoruz. Daha sonra da Enter the System dediğimizde ana sayfamıza geliyoruz. Ana sayfamızda 7 adet kolon bulunmaktadır. Bu kolonlardan ilki Tin Feeding Length dediği de arka taraftan lehim besleme uzunluğudur. Cihazımızda milimetre cinsinden değerler girilmektedir. Buraya girdiğiniz değer kadar cihazımız ileriye doğru lehim beslemesi yapacaktır. Yine alt tarafında Tin Return Length dediği kısımda lehimi ileriye doğru sürdükten sonra bir miktar toparlanması için geri doğru çekme işlemi yapmaktadır. Tin Return Length dediği kısımda bunu sağlamaktadır. Yani 10 mm ileriye doğru gönderip lehimi 1 mm'de toparlanması için geri çekecektir. Yine hemen onun altındaki Tin Feeding Speed kısmı ise lehimi ileriye doğru besleyen step motorumuzun hızını göstermektedir. Ortalama 2000 değeri ortalama bir hızdır. Tabi siz bunu istediğiniz değerlerde biraz daha hızlı vermesini isterseniz hızlı olacak şekilde mesela 5000'e yükselttiğimizde de iki katından daha fazla bir hızda ileriye doğru verecektir. Çok hızlı olması durumunda bazı noktalarda lehim toparlanması veyahut da arka tarafta lehim sıkışması gibi durumlar söz konusu olabildiği için bu değerin 5000 değerinin üstüne çıkarılmamasını tavsiye etmekteyiz. Tabi bu özellik lehiminize göre, kullandığınız materyale göre değişebilmektedir. Descent Time dediği kısım ise ön taraftaki havyamızı aşağıya doğru indiren pistonun kaç saniye süre boyunca aşağıda basılı olarak kalacağını gösteren bir değerdir. Saniye cinsindendir. Yine 0.3 saniye cinsi olarak şu an ayarlamış bulunmaktayız. Welding time dediği ise bastıktan sonra havyamız aşağıya doğru bastıktan sonra kaç saniye boyunca üzerinde kalıp eritmesini istiyorsanız bunu buraya girebilirsiniz. Blowing time ise piston havya ucunu yukarıya doğru kaldırdıktan sonra kaç saniye boyunca hava üflemesini, yani soğutmak için, lehiminizi soğutmak için kaç saniye boyunca hava üflemesini istediğinizi belirtiyorsunuz. Buraya da 0.2 olarak belirlemişiz biz bu değeri. Alttaki yield değerimiz ise sayacımızdır. Pedala kaç kere bastığımızı, kaç kere havyamızın aşağı doğru inip kalktığını göstermektedir. Yine sağ taraftaki clear tuşuna uzun bastığınızda buradaki değer kendini sıfırlayacaktır. Bir de manuel sayfamız bulunmaktadır. Sağ alt taraftan yine manuel tuşuna bastığımızda makinemizin işlevlerinin doğru çalışıp çalışmadığını kontrol etmek ve ayar yapmak için bu menü kullanılır. Descent'a bastığımızda pistonumuz aşağıya doğru inecek ve orada siz tekrar Rise tuşuna basana kadar bekleyecektir. Thin Delivery kısmında lehimi ileriye doğru, havyanın ucuna doğru ittirecektir. Blow on tuşuna bastığınızda ise soğutma havası üflenecek ve kalıbınıza doğru bir miktar hava üflenecektir. Thin Recovery kısmında ise ileriye doğru verdiğiniz lehimi bu şekilde geriye doğru çekebiliyorsunuz. Thin Delivery kısmı ileriye doğru, Recovery kısmı da geri doğru çekmek için kullanılır. Genel olarak bahsettiğimizde ise bu şekilde Home page'e bastığınızda ise tekrar açılış ekranına gelecek ve cihazımız ana açılış ekranında kalacak. Enter the System tuşuna bastığınızda tekrar işlem ve parametre ekranına dönecektir. Cihazımızın mekanik ayarlar kısmına geldiğimizde ise üst tarafta bir adet piston kontrol kolumuz bulunmaktadır. Bu piston kontrol kolunda havyanın ucunu ne kadar aşağı doğru indirebileceğinizi kontrol etmektesiniz. Yine bu üst tarafta bulunan silindiri şöyle sağ tarafa doğru çevirdiğinizde, yani bunu aslına bakarsanız şuradaki vidalı bir mil vardır. Şunu sağ tarafa çevirdiğinizde havyanız biraz yukarıya doğru kalkmış olacaktır. Yine aynı şekilde bunu şu şekilde sol tarafa doğru çevirirseniz eğer havyanız biraz daha aşağıya doğru basmış olacaktır. Yine sağ tarafında bir adet aydınlatma ışığı bulunmaktadır. Onu da ekranın yine sol alt köşesinde bulunan yeşil butonla Açıp kapatabilirsiniz. Bunu yine istediğiniz şekilde açıya göre, kendinize göre ayarlama yapabilirsiniz. Yine ekranın alt kısmında ise lehim havya makinemiz bulunmaktadır. Bu makinemizde sol tarafta cihazımızdan bağımsız olarak açma kapama tuşumuz bulunmaktadır. İlk ayarlamaları yaparken burayı bağımsız olarak kapatıp yani soğuk bir lehimle yükseklik ayarlamasını veyahut da pozisyon ayarlamasını, sağa sola oynamasını, ileri geri oynamasını bu şekilde ayarlayabilmekteyiz. Daha sonra burayı açtığımızda ise üzerinde 3 adet tuş bulunmaktadır. Yukarı oka bastığınızda buradaki set etmek istediğiniz sıcaklık değerini arttırabiliyorsunuz. Yine aşağı tuşa bastığınızda set etmek istediğiniz değeri düşürebiliyorsunuz. Sağ taraftaki üzerinde yıldız bulunan tuşa uzun bastığınızda ise istediğiniz ondalık değere geçiş yaparak bu ondalık değeri değiştirebilmektesiniz. Yıldız tuşuna her bastığımızda bir sağ ondalığa atlayarak kaydırma işlemi yapar. Buradan diğer ondalıklardan bağımsız olarak seçtiğiniz ondalığı değiştirmenize yaramaktadır bu özelliğimizde. Yine makinenin sol tarafına geçecek olursak havyayı tutan bir başlık bulunmakta. Bu başlığın yine arka tarafında bulunan bir alyan vida yardımıyla slotlu bir şekilde sağa ve sola kaydırabileceğimiz şekilde özelliğimiz mevcuttur. Arka tarafında ise bu piston kısmının alt tarafında yine slotlu bir vida yatağımız bulunduğundan dolayı arkaya veyahut da ileriye doğru makinemizin havya ucunu çok rahat bir şekilde alabilmekteyiz bu vidalarımızı gevşettikten sonra. Bir diğer ayarını yapabileceğimiz nokta ise aşağıda bulunan bu lehim verme rehber borusudur. Bu lehim borusunu da sağa sola veyahut da yukarı aşağı hareket ettirebilmekteyiz. Bu lehim borusunun arka tarafında bulunan bir adet vida yardımıyla yine lehim borusunu aşağı yukarı şeklinde hareket ettirebilmekteyiz. Sol tarafta bulunan iki adet alyanla ise gevşeterek bu lehim borumuzu hafifçe sola veyahut da sağa hareket ettirerek ideal noktamızı bulurken kullanabiliyoruz. Daha sonra şu sağ üst tarafta bulunan lehim soğutma hava üfleme borumuzu ise şu üst tarafta bulunan bir alyan vida yardımıyla kontrol edebilmekteyiz. Buradaki alyan vidayı gevşettikten sonra bu borumuzun hareketi kolaylaşacaktır. Aynı şekilde borumuz kendi yapısından dolayı bir miktar esneyebilmektedir de. Bu esnekliği kullanarak da istediğiniz noktaya havanın üflemesini sağlayabilirsiniz. Yine ekranımızdaki değerlerin burada mekanik olarak nasıl karşılık bulduğunu görmek için tekrar bir uzaktan bakmak için bir çekim yapalım dedik. Burada ayarlamalarımızı yaptık. Şuradan manuele tıkladığımızda şöyle göstereyim ilk başta. Descent dediğimiz yere tıkladığımızda gördüğünüz gibi Havya ucumuz şuradaki pistonla beraber aşağı inmektedir. Siz yine buradan Raise tuşuna basana kadar aşağıda kalacaktır. Yine sol tarafta hava soğutma ve üfleme borusundan Blow on tuşuna bastığımızda belli bir miktar hava çıkmaktadır. Yine bu miktarı ayarlayabilmek için arka tarafta elektropnömatik valfimizin üzerinde bir kısmı açma valfi bulunmaktadır mekanik olarak. Oradan miktarını azaltıp arttırabilirsiniz bu üfleme havasının. Yine blowing off'a bastığımızda duracaktır. Thin Delivery kısmına geldiğimizde ise yine şuradan bastığımızda bastığımız kadar ileriye doğru lehim verecektir. Yine aynı şekilde Thin Recovery'ye bastığımızda ise lehimi geriye doğru çekecektir. Şu ucumuzda. Bu şekilde ana ekrandan ayarlamaları da yapabilmekteyiz. Ekranımızda yaptığımız değişikliklerin mekanik olarak nasıl karşılık bulduğunu görmek maksadıyla şöyle bir deneme yapabiliriz. Buradan girdiğimiz değerler tabi pedala bastığımızda tam otomatik şekilde alıp hareket etmektedir. Şuradan pedala bastığımızda bu şekilde bir hareket yaparak burada girdiğimiz süre boyunca aşağıya doğru basacak ve geri kalkacaktır. Yine manuel sayfasına girdiğimizde bu hareketlerin neler olduğunu tek tek size göstermek isteriz. Öncelikle manuel sayfasında üst tarafta Descent kısmına bastığımızda pistonumuz aşağıya doğru inecek ve beraberinde havyamızı da aşağıya doğru götürecektir. Havyamızın yükseklik ayarını bu şekilde manuel olarak yapabilmekteyiz. Yine bu pozisyondayken şurada bulunan piston yükseklik ayarımızı da sağa sola çevirerek yine hafifçe havyamızı kaldırıp veyahut da tam tersine çevirdiğimizde hafifçe aşağıya doğru baskı ayarımızı bu şekilde yapabilmekteyiz. Yine biz buradan Raise tuşuna basana kadar bu pistonumuz hava olduğu sürece basılı olarak kalacaktır. Raise tuşuna bastığımızda da geri kendini yukarıya doğru kaldıracaktır. Sol alt tarafta bulunan Blow On tuşuna bastığımızda ise şu yan tarafta bulunan hava üfleme ve soğutma borusunun içerisinden belli bir miktar hava üflenecektir. Bu hava üfleme miktarını yine arka tarafta bulunan mekanik bir valf vasıtasıyla kontrol edebilmekteyiz. Buradan da yine blowing off tuşuna bastığımızda hava vermeyi kesecektir. Sağ üstte bulunan Thin Delivery kısmına bastığımızda ise şurada gördüğünüz gibi lehimi ileriye doğru gönderecektir. Recovery kısmına bastığımızda ise lehimimizi geriye doğru çekecektir. Buradan da tekrar back tuşuna basarak ana sayfamıza geri dönebiliriz.
Bugün sizlerle yarı otomatik pnömatik lehimleme makinemiz MT-LHM01 model numaralı cihazımızı tanıdık. Yeni videolarda tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın, esen kalın, bizi izlemeye devam edin.